Helal etsin diye bana bir haber salmışsın. Arkadaşlar ben Tekirdağ'da Kapaklı'da Baran Zara Emlak arkadaşımız, gezgin bir arkadaş geldi, bir çayımızı içti, suyumuzu içti. Bizimle tanıştı, çok memnun oldum. Buralara geldi. Misafir olduk, görüştük. Ee, hep otostop çekerek il, ilçe, belde olarak geziyormuş bu arkadaşımız. Çok da iyi bir arkadaşımızdır. Kendisine saygılar sunuyorum. Sizi de misafir olarak bekliyoruz yani. Alışveriş değil de bu yollarınız düşerse buyurun gelin çayımızı çorbamızı için, size saygılar sunuyorum. Duydum ki hastalanmışsın, kansere yakalanmışsın. Duydum ki hastalanmışsın, kansere yakalanmışsın. Hakkım helal etsin diye bana bir haber salmışsın. Hakkım helal etsin diye bana bir haber salmışsın. Kader belam bana gelsin, duam seninle bilesin. Kader belam bana gelsin, duam seninle bilesin. Mevlam üç gün ömür vermiş, benden alsın sana versin. Mevlam üç gün ömür vermiş, benden alsın sana versin aman. Son mektubunda yazmışsın, hem yazıp hem ağlamışsın. Son mektubunda yazmışsın, hem yazıp hem ağlamışsın. İki damla gözyaşını koyup bana yollamışsın. İki damla gözyaşını koyup bana yollamışsın. Kader belam bana gelsin, duam seninle bilesin. Kader belam bana gelsin, duam seninle Evlensin. Mevlam üç gün ömür vermiş, benden alsın sana versin aman. Mevlam üç gün ömür vermiş, benden alsın sana versin aman. Teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum değerli arkadaşlarım.
Wow.
Sağ olun.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Güzel. Ha.
Oo, süper, süper, süper.
Görebiliyor muyuz oradan?
Eyvallah.
Ha.
<laughs> Teşekkür.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Sağ ol. Teşekkür ederim.
<laughs>